Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uyarlaması bana ait olan menekşe bahçesi lif yapacağız arkadaşlar. İpliklerimi yanıma aldım. Sarı, lila, yeşil ve beyaz kullanacağım. Lilayı menekşelerimiz olarak kullanacağız. İsterseniz lila yerine mor rengi de tercih edebilirsiniz. Ben lila tercih ettim. Tığım makasım da yanımda. Şöyle göstereyim hemen tığımı. 5 numara arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre sayısını değiştirebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan hadi gelin başlayalım. Renkli ipliklerimi kenara aldım arkadaşlar. Beyaz ipimizle başlayacağız. Onun da bir ucunu hemen alıyorum. Şöyle bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum arkadaşlar. Ardından 7 tane zincir çekelim. Evet, 7 tane zincirimizi çektik. İlk çektiğimiz zincirin içine batalım. Bu şekilde bir halkamızı elde ettik arkadaşlar, bakın. Ardından bu halkanın içerisini tekli fıstıkla dolduruyoruz. Bir tane yaptım. Kapatıyorum. 3 tane zincirimi çektim. Ardından tekrar bakın ikinci fıstığımı da yapıyorum. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Tekli fıstıklar yapacağız. Bakın ikisini yaptım. Tekrar gösteriyorum. Şu ipi de içerisinden yürütüyorum arkadaşlar ben. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet, tekli fıstıklarımızı 6 taneye tamamlayalım arkadaşlar. 6 taneye tamamladıktan sonra tekrardan gelelim. Şöyle bu şekilde arkadaşlar 6 tane tekli fıstığımızı yaptık ve modelimizi oluşturduk. Bundan sonra ilk sıramıza başlıyoruz. Tığımı doladım, fıstığın tepesine batarak buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Ardından kapatalım. Tekrardan bakın doluyorum tığımı. Bir tane tepesine tekrar doladım ve bir tane de dibine batıyorum. Böylece ikili fıstık yapmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın.
İki tane zincirimi çekiyorum. Bu şekilde oldu. Aynı işlemi devam ettirelim. Tüm fıstık tepelerine yapacağız. 1, 2 ve 3. Şöyle tekli fıstığımızı yaptık. Ardından 2 tane, 1 ve buraya da bir tane olacak şekilde fıstık yapıyoruz. Evet, ikili fıstığımızı yaptık. Kapatalım. Böylece ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi tüm sıra boyunca ilerleyelim. Daha sonra sıra sonunda tekrardan buluşalım. İlk sıramızı hallettik arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. İkinci sıraya başlıyoruz. Burada yine bir tane tekli fıstık. Şöyle yaptım tekli fıstığımı. Ardından bir tane üçlü fıstık yapalım. Tepeye tığımı doluyorum dibine. Bir kere daha doladım önüne. Evet, bu şekilde arkadaşlar üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Ardından kapatalım. Bakın önce tekli fıstık, ardından üçlü fıstık yaptık. Şimdi ikili fıstık yaparak artırma işlemi yapacağız. 1, 2. Bu şekilde tamamlıyoruz. Kapattım. Bu işlemi arkadaşlar aynı benim yaptığım gibi devam ettirelim. Sıra sonuna kadar önce tekli, sonra üçlü, sonra da ikili fıstık olacak şekilde örelim. Sıra sonundan sonra üçüncü sırayı da tekrardan sizlere göstereceğim. İkinci sıramızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Burada yine göstereyim. Tekli fıstıkla başlıyoruz. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Ardından devam ediyorum. Üçlü fıstık yapacağız.
Bu şekilde yaptık. Kapatıyorum. Bakın üçlü fıstığımızın ilkini yapmış olduk. Daha sonra tekrardan burada bir tane daha üçlü fıstık yapacağız. 1, 2 ve 3. Bu şekilde arkadaşlar üçlü fıstığımızı yaptık. Kapattım. Şöyle bir göstereyim bakın. 2 tane üçlü fıstık yaptık. Ardından ikili fıstık yapıp artıracağız. 1, tığımı doladım ve 2. İşlemimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Artırmalarımız bu şekilde. Bakın 3. sıramızı da böylece yapmış olduk. Şimdi aynı ilerleyişi tekrar ettirerek 7 sıra örelim. 3. sıradayız. 7 sıra örelim. Daha sonra tekrardan gelelim. 7 sıraya örüp tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz arkadaşlar. Burada bir tane tepesine tekli fıstık yapıyorum. Kapatmıyoruz. Daha sonra tığımı doluyorum ve karşıdan ikinci fıstığımla devam ediyorum. Şöyle bakın. İkisini bir kapatıyorum. Bu şekilde eksiltmemizi yaptık. Daha sonra arkadaşlar üçlü fıstık yapmaya devam edeceğiz. Tığımı doladım. Dibine de indirip doluyorum. Tekrardan tığımı dolayıp karşıya da batarak üçlü fıstığımızı oluşturduk. Önce iki tane tekli fıstık, ikisini birleştirerek ikili fıstık yaptık. Daha sonra üçlü fıstıklarla devam ediyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar üçlü fıstık yapalım. Sıra sonuna kadar üçlü fıstığımızı yaptıktan sonra devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. 6 tane üçlü fıstık yapmış olduk. Burada başka bir işlem yapmıyoruz. Ters çevirip üst sıradan devam ediyorum. Bir tane tepesine yine fıstık. Tığımı doladım. Karşıdan tekrardan ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Böylece ikisini bir kapatalım. Daha sonra üçlü fıstıklarımıza devam edelim.
Evet, bu şekilde arkadaşlar üçünü tek seferde kapatıp tamamlayalım. Böylece bu sıramızın da fıstıklarını tamamlayalım arkadaşlar. Eksiltme ile 2 sıra daha örüp toplamda 3 sıra eksiltmiş olalım. O kalan 2 sırayı da örüp hemen gelelim. Eksiltmelerimi tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapmış olduk. İlk sırayı eksilttik. Daha sonra 2 sıra daha eksilterek 3'e tamamladık. Ben burada ipimi kestim. Diğer kalan parçaları da bu şekilde eksilteceğiz arkadaşlar. 5 parçamız kaldı. Yine burada uyguladığımız işlemin aynısını o parçalarda uygulayalım. Daha sonra tekrardan kalanı için gelelim. Tamamen zeminini bitirdik arkadaşlar. Şimdi kenar oyasına geçeceğiz. Bunun için lila ipimi kullanacağım ben arkadaşlar. Hemen ipimden alıyorum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum sabitlemek için. Daha sonra lifimizi alıyoruz. Şuradan başlayalım. Şuradaki geçişi göstereceğim arkadaşlar size. Tepesine bir tane zincir çekerek başlıyorum. Daha sonra buradan tekli fıstık yapıyoruz. 5 kere dolduruyorum. Benim ipim biraz ince oldu, 5 olduğu için 5 kere doldurdum. Kalın ipiniz 3 kere de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra 3 tane zincir çektim. Daha 4 tane çekelim. Aynı yere bakın buraya çektiğim zincirleri kaydırarak sabitleyelim. Daha sonra tekrardan buraya 2, 3, 4 tane zincir çektim. Karşıya batıyorum. Buraya sabitledim. Daha sonra tekrardan bir tane fıstık yapıyorum. 5 kere doldurduğum tekli fıstık yapıyorum. Kapatalım. Fıstık boyumu çok da uzun tutmuyorum arkadaşlar. Ortalama bir boyutta yapıyoruz. Yine 4 zincir çektik ve fıstığın dibine indirip kaydırıyorum. Daha sonra 4 tane zincirimizi tekrardan çekelim ve karşıya sabitleyelim. Evet, bakın bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki zinciri söküyorum, hemen zincir çekmeden yapacağız.
Evet, 5 kere doladım. Tekli fıstık, ardından kapatıp 4 tane zincirle dibine indiriyoruz. Bakın şöyle ve kaydırıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip buraya sabitliyorum. Da şöyle zincir aralığına kaydırıyoruz arkadaşlar bunu ve bir tane de zincir çekmiyorduk. Bunu ben de hep unutuyorum arkadaşlar, unutmayın. Şurada arada zincir çekmeyeceğiz. Bakın bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar fıstıklarımızı. Şimdi bu boşluğa geldik. Burada da zincirin içerisine dolduruyoruz fıstıklarımızı. Doldurdum fıstığımı. Kapattım. Ardından 4 tane zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyorum. Zincirlerimle kaydırıyorum. Daha sonra tekrardan 4 zincir çekiyorum. Çektiğim zincirleri karşıya kaydırıp sabitliyorum. Zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Modelimizdeki tek fark şurada zincir boşluklarına batmak arkadaşlar. Yoksa yöntem tamamen aynı. Evet, 4 zincir çekip tekrar dibine kaydırdım. Daha sonra yine 4 zincirle karşıya geçiyorum. Evet, işlemimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bakın kenar oyamızın bu şekilde modelini oluşturduk. Şimdi tüm sıra boyunca ilerleyelim. Sıra sonuna kadar aynı işlemle gelelim. Daha sonra tekrardan buluşalım. Kenar oyasını da bitirdik ve lifimizi bu kısmını tamamladık. Bakın arkadaşlar, çok tatlı oldu. Şimdi ortası için yeşil yapraklar yapacağız. Bunu ördüğümüz zemini kenara alıyoruz. Yeşil ipimizi de yanımıza alıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayacağız yeşil ipimizle örmeye. Hemen aldım tığımı. Bir tane zincir çekiyorum. Ardından arkadaşlar örgümü oluşturmak için bir tane daha zincir çektim. Büyüttüm ipimi, içerisine bakın batarak bir tane tekli fıstık yapacağım.
Evet, bu şekilde yaptım. Kapatalım. Daha sonra bir tane tepesine bakın batıyorum. Tığımı doladım. Bir tane de dibine ikili fıstık yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir düzelteyim. Son olarak dolayalım. Ve ikili fıstığımızı da yaptık. Kapatalım. Evet, böyle bir üçgen elde ettik arkadaşlar. Şimdi çeviriyorum. Buradan örmeye devam ediyorum. Bir tane öncelikle tekli fıstık. Kapattım. Daha sonra üçlü fıstık yapıyoruz. Evet, ikisini doladık. Sonuncuyu da buraya bakın tepeye yapıyorum. Böylece üçlü fıstığımızı tamamlamış oluyoruz. Kapatalım. Evet, üçlü fıstık yaptık. Son olarak burada artırma yapacağız arkadaşlar. Bir tane tepesine fıstık yaptım. Doladım. Bir tane de önüne yaparak artırmamızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde ikisini bir kapatalım. Ve ikinci sıramızda yaptık. Ters çeviriyoruz. Buradan sonra arkadaşlar artırma yapmayacağız. Eksilteceğiz. Bakın bir tane fıstık yaptım. Tığımı doluyorum. Bir tane de önüne ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde eksilttik. Daha sonra son olarak bir tane üçlü fıstık yapıyoruz. Bakın bir tepeye tığımı doladım, bir tane dibine tığımı tekrar doluyorum, bir tane de önüne. Bu şekilde üçlü fıstık yapıyoruz. Üçüncü sıramızı da böyle tamamladık.
Bakın bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yine ters çeviriyorum. Burada ikili fıstık yapıyoruz. Eksilterek bakın bir tane tepesine tığımı doladım. Bir tane de önüne. Bu ikisini yapıyoruz. Kapatalım. Bakın bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi son olarak bakın göstereyim, modelimiz böyle oldu. Son olarak bir tane tepesine de tekli fıstık yapıyorum. Evet, tekli fıstığımızı da yaptık. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve arkadaşlar görüntümüz bu şekilde. Bakın şöyle bir yaprak yaptık. Buradan başladık. 2 sıra artırarak ördük. Daha sonra eksilterek ilerledik. Tepeye de bir tane fıstık yaptık. Şimdi bundan arkadaşlar toplamda 6'ya tamamlayacak şekilde yapacağız. Birini birlikte yaptık. 5 tane kaldı. Kalan 5 taneyi de hazırlayalım. Daha sonra tekrardan gelelim. 6 tane yaprağı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bir önceki videomda şu çiçeklerimin yapılışını gösterdim arkadaşlar. Hemen bunları bir kenara alalım. Bir önceki videomda bu çiçeklerimin yapılışı var arkadaşlar. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Ben videomuz çok uzamasın diye bir önceki videoya bölmüştüm. Şimdi bunları hemen kenara çekiyorum. Zemine alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zeminine bakın çiçeklerimi ve yapraklarımı yerleştirdim. Dikmedim. Sadece size şeklinin nasıl olacağını göstermek için yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu yapmış olduğumuz parçaları lifimizin üzerine sabitleyelim dikerek. En son bitmiş haliyle birlikte tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi de diktim, yaprağımı da diktim. Bakın böylece lifimizi tamamlamış olduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok severek ördüm ve bitmiş halde çok hoşuma gitti. Dediğim gibi uyarlaması da bana ait. İster çeyizinize, ister kullanmak için, ister hediyelik yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.